Fearless.
Evet arkadaşlar, OYUNİST EKİP kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Taha Enes'le dostluk maçı yapacağız. Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk Ahmet Ekrem.
Bugün gördüğünüz gibi takımım 4900 gücünde. Taha'nın takımı da 4802 gücünde, gayet iyi bir kadrosu var. Şuradan hemen uzatmaları açamadık, yapacak bir şey yok.
Bol gollü inşallah güzel bir maç olur.
Maçımıza baş. Aynen. İnşallah şeyler olmaz, kasma olmaz, gecikme olmaz maç içerisinde.
İnşallah.
İyi bir maç olmasını diliyoruz. Birazcık kısayım sesini. Sesimiz gelsin. Birazcık kısayım. Sen de kısa.
Kıstım kıstım.
Mikrofona ses gelmesin. Sesim umarım iyi geliyordur arkadan.
Hadi bakalım. İnşallah güzel bir maç olur arkadaşlar. Ceren de Mbappe ile başladı.
Mbappe.
O da Mbappe ile başlamış. Hadi bakalım.
Messi.
Del Piero. Mbappe oynadı orada. Van Dijk'ın müdahalesi var.
Mbappe.
Yine Messi aldı.
Messi.
Salah'a. Salah. Kimmich'e. Ama Messi kapattı orada. Messi. Leo Messi gidiyor. Messi. Skolson'un yanında baskı var. Ama kaleci Ederson. Çok güzel bir kurtarış yaptı. Bu arada arkadaşlar Ederson oyunun en iyi ikinci kalecisi diye biliyorum. Yanlış bilgim olmasın. İyi bir kaleci gerçekten. Deli çok dışarıda.
Yüzlük delik arkadaşlar. Şu an oyunun en iyi defans sistemi bende.
Skriniar ve De Ligt. Çok iyiler arkadaşlar.
Aynen.
Ederson'un out'uyla başladık. Mbappe. Kafasıyla uzaklaştırdı Mbappe Messi'ye. Messi. Oradan Salah'a güzel bir pas. Salah'tan Neymar'a. Neymar. Neymar. Kaleci Ter Stegen.
Kalede oyunun en iyi kalecilerinden biri olan Ter Stegen.
En iyisi olabilir. Arnold.
Acaba Neuer mi daha iyi, bu mu?
Kolo Toure. Kylian Mbappe. Mbappe Messi'ye. Çok şık bir pas. Salah. Neymar'a.
Kaçırmayalım, kaçırmayalım.
Neymar. Gerçekten çok iyi bir stoper.
Neymar.
Ronaldo. Van Dijk kapattı oradan. Salah. Ya Ballo-Toure çok iyi ya. Gerçekten ya.
Ronaldo. Neymar. Neymar. Neymar.
Van Dijk.
Neymar hocam. Evet.
Ya hocam hiçbir şey yok ya.
Evet, çok güzel bir nokta.
Dalan şut mu çektin öyle yaprak mı?
Ölü yaprak dinlerim buradan.
İkisi de olabilir. Messi'nin ben dalan şutu var.
Messi'ye ters biraz bırak.
Hadi bakayım.
Bakalım, güzel.
Ben şuraya bir kere dedik ki.
Buradan bir ölü yaprak deneyebiliriz. Ronaldo ile buradan güzel bir ölü yaprak deneyebiliriz.
Hayda. Girer mi acaba?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bir kere yani atmışlığım var.
Vurduk vallahi.
Ronaldo. Kaleci Ederson.
Ronaldo! Ölü yaprak ama girmedi.
Kale boş, kale boş, kale boş. Ederson.
Keita! Keita! Yine Ederson.
Gerçekten güzel, güzel başladık.
Çıktı.
Maç çok güzel başladı. Şimdi
Leo Messi topu açıyor.
Kimmiş açtı hemen.
İçeri Delik. Delik.
Salah.
Delik vuramıyor.
Şimdi Neymar.
Neymar mı Neymar mı Neymar mı Neymar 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 geçemedi.
Çok güzel pas Neymar. Aga. Benimki normal Neymar ama arkadaşlar. Paul Scholes.
Messi. Delik. Keita. Nabi. Keita dışarı.
Çok dışarıda.
Kaleyle alakası olmayan bir şuttu arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Abone de olun.
Aynen arkadaşlar. Dün de bomba gibi PUBG Mobile videosu geldi. Onu da izleyip kanalımıza destek olabilirsiniz.
Mbappe. Gittiğini arayın ya. Aa, hata geldi. Kimmiş?
Eğer kanalımız 100 aboneye geçerse bize çekiliş yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Salah.
Bir AirPods çekilişi olabilir.
Salah.
Şanslı bir arkadaşımıza AirPods verebiliriz. Neymar, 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 Neymar.
Neymar. Aman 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 etkili girdi ya. Del Piero.
Neymar vuramadı ya.
Çok iyi ama bende yok işte.
Pique. Kapışma Ligi arkadaşlar. Diğer arkadaşımız Yağız'la da birlikte gelecek.
Hocam, hocam.
Eğer çok isterseniz kuzenimiz Egemen'i de almayı düşünüyoruz.
Hadi bakalım. Faul yaptım bu arada ama.
Tamam.
Sarı kart yok mu hoca ya?
Van Dijk.
Pique yapma be. Onu almamız lazım.
Ballo-Toure. Ballo-Toure'den çok iyi bir pas.
Aman Van Dijk, ne yaptın Van Dijk? Bizi yaktın.
Mbappe. Mbappe ne yaptın?
Mbappe ne yaptı böyle?
Mbappe ne yaptın?
Arkadaşlar en gıcık olan şey ya oyunda.
Marquinhos.
Kayıyor adamlar.
Ballo-Toure.
Double Keita.
Keita. Messi. Messi.
Messi geçti.
Ah geçmedi.
Kimmiş? Kimmiş? Çok iyi bir defans forsu arkadaşlar.
Keita.
Messi. Kylian Mbappe. Bu arada ben de Ronaldo oynamıyor.
Toure.
Alacağım ikinci yarı.
Scholes.
Neymar.
Paul Scholes. Mbappe.
Mbappe. Mbappe.
Mbappe.
Mbappe. Direkt deme bana Mbappe.
Mbappe. Top dışarı gidiyor sayın seyirciler.
Direkt ne oldu? Ben göremedim.
Dış direk.
Aga be ya. Çok güzel yer.
Ter Stegen'in vuruşuyla top başlıyor.
Hadi bakalım ilk golü kim olacak?
Mbappe.
Messi alır onu.
Leo Messi.
Messi.
Messi. Salah.
Salah Mbappe'nin alması lazım.
Salah'tan Delik.
Keita da top ya.
Keita'dan defans arkasına doğru bir pas geçmiyor.
Ballo-Toure.
Paul Scholes.
Scholes. Çok güzel çekti.
Kimi?
Mbappe.
Mbappe. Salah.
Salah.
Muhammed Salah.
Ya abi Mbappe'nin Neymar.
Mbappe'nin bir hatası. Neymar. Neymar.
Neymar.
Neymar.
Gene çarptı ya. Ballo-Toure.
Ballo-Toure. Ballo-Toure yapma Skriniar.
Salah. Salah.
Messi.
Bırakın lan beni ibneler.
Salah. Messi.
Salah.
Salah.
Muhammed Salah.
Ama bu bir oyun bug'ı.
Gerçekten güzel.
Bakın 45 artı 1 verdi, 48'de gol yedik.
Güzel goldü. Muhammed Salah'ımızın güzel golü.
Golü izleyelim.
İlk golü biz attık arkadaşlar. Güzel bir goldü gerçekten.
Muhammed Salah 15 10 metre gol.
Muhammed Salah. Müslüman krallarımızdan.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı olsun, videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Ronaldo'yu aldım ben arkadaşlar.
Marquinhos.
Mbappe'nin yerine. Güzel pas.
Baluture. Neymar.
Neymar çok güzel.
Neymar yapma.
Balotelli. Hızlanması 99 arkadaşlar.
Delik.
Balotelli. Balotelli. Balotelli içeri gördü. Ama Ter Stegen.
Baluture.
Çok kaliteli bir kaleci. Mbappe.
Mbappe çok iyi bir pas. Del Piero.
Del Piero.
Del Piero, Alessandro Del Piero. Del Piero içeri katılıyor. Del Piero. Del Piero'ya. Ah.
Hocam penaltı var mı yok mu?
Korner olsun ya.
Orada bir müdahalem var çünkü benim.
Evet, korner.
Korner ya. Allah'tan penaltı olmadı.
Delikte açıyoruz ortayı. Delik.
Muhammed Salah.
Delik.
Bu Keita mı Salah mı?
Naby Keita. Messi.
Messi.
Messi. Messi.
Ronaldo.
Messi'den bir çalım.
Çok şık bir çalım.
Messi. Messi.
Neymar.
Messi. Ah, Neymar geçemiyor.
Neymar. Çok şık bir çalım. Neymar Balotelli. Balotelli. Delal geçti. Balotelli Paul Scholes'un önüne. Ama ters ya.
Kaleciyi açıp alıyoruz arkadaşlar.
Çok yanlış bir pas attım.
Ter Stegen. Hadi Ronaldo, 2,5 metre zıplıyorsun sen.
2 Aga.
Del Piero, Del Piero, Mbappe, Mbappe.
Dur orada. Van Dijk. Virgil van Dijk.
Vuramadı. Baluture.
Neymar.
Neymar.
Geçmedi be.
Neymar'dan Mbappe, Mbappe arkan dönük niye veriyorsun ya?
Kimmiş? Van Dijk.
Van Dijk. Skriniar'ı çıkarttım arkadaşlar. Moral aşağı bakıyordu.
Kim aldın?
Van Dijk aldım.
O da çok iyi bir stoper. Gerçekten. Geldi ya.
Messi, Messi, Messi atsam bunu çok güzel şeyler olacak.
Gene Virgil van Dijk. Kimmiş? Şimdi bir ara pasını gördüm oradan. Neymar kaçıyorum dedi. Cristiano Ronaldo'nun önünde.
Ya.
Ya abi önümde kalmadı. Ronaldo.
Hayır.
Koş Ronaldo. Koş Cristiano. Ronaldo. Kaleci Ter Stegen.
Ter Stegen. İki golde böyle yedik arkadaşlar.
Çok güzel şuttu bu arada ama.
Ya yemedik aslında ikinci de az daha yiyorduk.
Kornerimizi açtık. Messi.
Messi, Marquinhos, Neymar'ın önünde kaldı,
Neymar.
Bırakın lan beni ibneler.
gol.
Neymar. 2-0 oldu arkadaşlar. Neymar.
Neymar golü yazdı.
Güzel gol attı Neymar. Gerçekten. Yapacak hiçbir şey yok. Ter Stegen'in burada. Güzel gol. Hadi bakalım. Başlıyoruz tekrardan.
0 gerideyiz. Muhtemelen ilk 3 puanı Taha alacak.
Barcelona memleketi. Kylian Mbappe, Scholes. Cristiano Ronaldo. Keita çok iyi ya. Ronaldo.
Yani Keita ne yapıyor?
Cristiano Ronaldo. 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 Kaleci Ter Stegen.
Ter Stegen bugün bizi çok tutmadı ama
Moral nasıl?
morali full değil, yarım herhalde.
İyi ya. Ter Stegen gerçekten çok iyi kaleci.
İki golde beleş attı rakip. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ronaldo ön direkte. Paul Scholes, Paul Scholes.
Gol. Gol. Çarpmasa belki girecek.
Delik. Mbappe, Mbappe, Baluture, Baluture, Bal hocam.
<laughs>
Hocam.
Hocam ya.
Sarı kart oldu.
Ya abi ya.
Van Salah.
Ya
Salah. Messi kaçıyorum dedi ama önüne gelmedi ya. Uzaklaştı.
Ne yapıyorsun Balotelli ya?
Hadi bakalım, taş bizim arkadaşlar. Kim kullanacak taşı? Messi.
Sarı kart Messi.
Direkt Salah'a. Salah. Orada bir bekledi, bir çekti. Ama olmadı. Kimdi orada top?
Van Dijk.
Mbappe'de. Scholes, Scholes, Paul Scholes. Messi'ye atamadı çalımını. Paul Scholes.
Messi, Messi, Messi geçemedik.
Kimmiş? Kimmiş? Neymar'a. Ah be. Geçmedi.
Van Dijk.
Virgil van Dijk, Marquinhos,
Marquinhos, Scholes.
Paul Scholes, Paul Scholes, Paul gidiyor.
Scholes gidiyor.
Scholes, Scholes.
Scholes, Keita.
Hadi bakalım. 3 puanımızı
3 golü de böyle yedik. Yersek.
Hadi bakalım. Bu maç inşallah 2-0 kapatırız.
Del Piero.
Gol yemeyelim. Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.
Güzel bir maçtı.
Taha 3 puan yazdırıp Kapışma Ligi'nde birincilik koltuğuna oturuyor. İyi günler, iyi oyunlar.